Mario Kart 8'in çıkışından bu yana 11 yıl geçtiğine gerçekten inanamıyorum. Özellikle Mario Kart 7 ve 8 arasındaki zaman dilimine baktığımızda ortadaki fark oldukça büyük. Artık bir noktada Mario Kart 8 markasının başlı başına bir oyun olacağını ve Switch 2'ye de Mario Kart 8 Deluxe'ün farklı versiyonu getirilerek Mario Kart 8'i bir live action oyuna dönüştüreceklerini falan düşünmüştüm. O kadar uzadı bu bekleme süresi. Evet, biliyoruz Nintendo oyunlarını asla yeterince yaratıcı ve başarılı olmadığı sürece piyasaya sürmüyor ve kendi markalarını asla senelik oyunlar haline dönüştürmüyor. En azından çoğu markasını diyelim. Elbette aralarında bazı oyunlar güme gidebiliyor veya merchandise, marketing tarafında patlayabiliyorlar ama genel olarak Nintendo'nun çıkardığı oyunlardan hep memnun kalıyoruz. Ama dediğim gibi Mario Kart işi oyuncuları korkutmaya başladı. Çünkü şöyle, zaman ilerledikçe insanların beklentileri de ayrı bir noktaya ilerlemeye başladı. Mario Kart 8 az buz popüler bir oyun değil. O milyonlarca satmış, ek paketleriyle desteklenmiş ve oldukça da olumlu karşılanmış bir oyundu. Peki bu oyunun üstünde bir oyun çıkarılacaksa nasıl bir oyun ortaya çıkmalıydı? İşte bunun cevabını Nintendo vermeye çalıştı. Uzun yıllardır beklediğimiz yeni Mario Kart oyunu Mario Kart World sonunda Nintendo Switch 2'nin çıkış oyunu olarak bizleri karşıladı. Hadi gelin biraz sizlerle birlikte Mario Kart World konuşalım. Beklentiyi karşılamış mı? Başarılı bir oyun olmuş mu? Eğlenceli bir oyun olabilmiş mi? Yeterince yaratıcı olabilmiş mi? Ve tabii ki Switch 2 aldırır mı? Hadi gelin konuşalım. Hem Nintendo Switch 2 hem de Mario Kart World hayatımıza çok hızlı bir giriş yaptı ve geçtiğimiz 2 aydır da oyuncular hem Nintendo Switch 2'leriyle hem de Mario Kart World'leriyle oldukça keyifli zamanlar geçirdi. Bu videoyu oyunun çıkışından bir süre geç yapmamın da bazı avantajları var tabii ki. Mario Kart fanlarının da genel yorumlarını gözlemleyebilme fırsatım oldu. Elbette kendi fikirlerimi sizlere aktaracağım ama videoya başlamadan önce şundan bahsetmem gerekiyor. Ben bir Mario Kart fanboyu değilim. Evet, çok severim, uzunca saatlerimi gömmüşümdür ama kendime bir Mario Kart delisi diyemem. Yüzlerce saatim yoktur, multiplayer lobilerinde lastik yıpratmamışımdır. Bu yüzden şunu baştan söylemem gerekiyor. Bir Mario Kart fanıyla benim yorumlarım arasında elbette ufak tefek farklar olacaktır. O yüzden bu videoyu dinlerken biraz daha böyle Mario Kart seven birinin gözünden dinleyeceksiniz. Bir Mario Kart delisinden değil. Ve tabii ki bir Mario Kart fanı gibi son 10 yılını Mario Kart 8'e yatırmış biri gibi yorum yapamayacağım için biraz da insanların yorumlarını analiz edip onlardan da bahsedeceğim. Peki ben kısaca Mario Kart'ı beğendim mi diye soracak olursanız, evet arkadaşlar, Mario Kart'ı oldukça beğendim. Oldukça eğlenceli, başarılı ve yeni bir oyun olmuş. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü benim en çok merak ettiğim şey yeni bir Mario Kart oyunu çıktığında ne kadar farklı olabileceğiydi. Mario Kart World evet, her ne kadar uzaktan benzer bir yapıya sahipmiş gibi gözükse de aslında detaylara baktığınızda oldukça farklı bir oyun. Hatta bu yüzden bazı Mario Kart hayranları sinirli, onlardan da bahsedeceğiz ama bana soracak olursanız Mario Kart World çok tatlı bir oyun olmuş, çok keyifli bir oyun olmuş. Oldukça beğendim. Elbette sizlere de öveceğim. Belli başlı kafamda oturmayan kısımları da var. Onlardan da bahsedeceğim ama genel olarak oldukça olumlu olduğumu söyleyebilirim. Hem teknik anlamda hem de oyun yapısı olarak gayet keyifli saatler geçirdim. Peki bu oyun için Switch 2 alınır mı diye soracak olursanız Nintendo ve Mario Kart severler zaten kesinlikle kaçırmasın diyorum. Hatta Switch 2'yi henüz almadıysanız mümkünse Mario Kart World Bundle'la almaya çalışın çünkü daha ucuza geliyor. Artık malum oyunlar çok çok pahalı, özellikle Nintendo oyunları. Bundle'la beraber daha iyi bir fiyata yakalayabilirsiniz. Ha ama şunu araya sıkıştırayım. Çok fazla bu tarz yorum görüyorum. Ya ben yarış oyunu sevmiyorum, karting oyunu sevmiyorum, Mario Kart alayım mı?
Alma. Size önermiyorum arkadaşlar. Evet, belki bu oyun Mario Kart formülünü farklı bir şekilde yorumlayarak güzel bir oyun olarak bizleri karşılıyor ama eğer ki bu türü sevmiyorsanız yapılabilecek bir şey yok. Yine sevmeyeceksiniz. Yine yarışıyorsunuz. Yine ortada kaotik bir yarış var. Yeri geldiğinde çok sinir bozucu olabiliyor. Yeri geldiğinde aşırı eğlenceli olabiliyor. Bu oyun bildiğimiz ve sevdiğimiz Mario Kart'ın farklı bir versiyonu. İyi yanları da var, kötü yanları da var. Girişte bundan bahsetmiş olayım dedim. O zaman direkt olarak oynanışını nasıl hissettiğinden bahsedelim. Biliyorsunuz bu tarz oyunlarda hikaye falan olmuyor. Senaryodan falan <laughs> bahsetmiyoruz. Yani Mario Kart'tan şöyle bir Sonic Riders kalitesinde bir senaryo beklemeyeceksiniz doğal olarak. <laughs> Evet, senaryo falan yok. Zaten aramıyoruz. Hiçbir önemi yok. O zaman direkt olarak oynanıştan bahsedelim. Oynanış nasıl hissettiriyor ve yenilikler neler? Her şeyden önce ben temel mekaniklerden bahsetmek istiyorum. Evet, kontrol şeması ve oynanış temelde aynı olsa da ufak tefek geliştirmeler yapılmış ve daha siz kontrolü ilk defa elinize aldığınızda bile bu farklılıkları hissedebiliyorsunuz. Temel oynanış çok güzel bir şekilde cilalanmış ve bunu sadece animasyon yoğunluğundan bile hissedebiliyorsunuz. Eğer ki arabalara dikkatli bakarsanız örneğin drift atarken bazı araçların bir kısmının havalanması, biraz daha yola tepki göstermesi, lastiklerin paralanması, farklı yüzeylerin araca farklı tepki vermesi vesaire, bunlar ufak ufak geliştirilip daha keyifli bir sürüş elde edilmiş. Evet, biliyorum bu tarz arcade veya karting oyunlarında sürüş hissi çok aşırı önemli değildir. Daha çok kendinizi nasıl aksiyona yedirebilirsiniz, nasıl maksimum eğlenceyi yakalayabilirsiniz, bunlar önemlidir ama Mario Kart bunların yanında temel oynanışta da ufak tefek güzel geliştirmeler yapmış. Bunu ben oldukça takdir ettim ve beğendim. Yani bir yerde böyle ya Mario Kart 8'in birebir aynısı tarzında yorumlar görürseniz bunu kesinlikle ben yalanlayabilirim. Tamam, gece ve gündüz kadar bir fark yok ama kesinlikle minik geliştirmeler oynanışı daha kaliteli hissettirmiş. Kontrol şemasında çok fazla değişiklik olmadığını söyledim ama yeni movesetler yani hareketler eklenmiş. Bu oyunda artık daha fazla şekil şukul yapacaksınız diyeyim. Daha fazla rampalardan atlayacaksınız, daha fazla takla atacaksınız. Yeni zıplama hareketlerinizle birlikte bazı spesifik yüzeylerden gideceksiniz, grind yapacaksınız, duvarları fırlayacaksınız, kendinizi bir duvardan diğer duvara fırlatacaksınız falan. Bunlar elbette hali hazırda ortadaki kaotik oynanışı daha da keyifli hale getiriyor ve Mario Kart'ı farklı bir boyuta taşıyor. Bambaşka bir oynanışa sahip oluyorsunuz anlamında söylemiyorum. Sanki iki boyuttan 3 boyuta geçermiş gibi böyle birden düz gitmek yerine kendinizi duvarlarda giderken buluyorsunuz. Bunlar kesinlikle oynanışı çok keyifli bir hale getirmiş. Bu eklentileri gereksiz ve yetersiz bulanlar da olmuş. Ya ben zaten driftimi atıp turbo alıyordum, ne gerek vardı sağa sola zıplamaya falan diyenler de olmuş. Ben de aslına bakarsanız oynadığım ilk saatlerde bu olayı tam kavrayamadım. Çünkü normal bir şekilde drift yapıp hızlanmakla grind yapıp hızlanmak arasında çok fazla fark yok kazandığınız hız bakımından. En azından benim gözlemlediğim kadarıyla bana da başta bir anlamsız geldi. Sadece göz boyamaymış gibi geldi ama bazı yarışlarda biraz daha böyle geride mücadele ettiğimde fark ettim ki daha fazla hareket şemanızın olması oynanışı daha da karmaşık hale getiriyor. İki kişi yan yana giderken birden biri grind yapıyor, biri duvara atlıyor, oradan oraya zıplıyor. Tamam, belki bunlar yarışınıza aşırı avantaj veya dezavantaj katmıyor ama daha fazla hareket şemanızın olması ister istemez çevre etkileşimini de düşünmenize sebep oluyor. Oyunda daha çok aktif oluyorsunuz ve daha çok kaosun içinde bulunuyorsunuz. O yüzden ben bu yapılan değişiklikleri çok ama çok beğendim. Kesinlikle yeni bir Mario Kart oyunu oynadığınızı hissediyorsunuz. Bir de oynanış tarafında eklenen ilginç bir özellikten bahsetmek istiyorum. Birçok yarış oyunundan alışık olabileceğiniz gibi Mario Kart World'de de geriye sarma özelliği bulunuyor. Ancak sanırım gördüğüm en anlamsız geri sarma özelliklerinden biri bu oyunda. Çünkü biliyorsunuz normalde geriye sarma özelliği neden vardır? Bir hata yaptığınızda onu geriye sarmak için vardır, değil mi? Ancak şöyle bir durum olur.
Oyunu geriye sardığınızda bütün oyun sizle birlikte geriye sarılır. Yani hem yapay zeka hem de siz geriye sarılırsınız ki tüm yarışınız belli bir müddet geriye sarılır. Ancak Mario Kart World'deki geriye sarma özelliği bu şekilde çalışmıyor. Geriye sarma özelliğini kullandığınızda sadece kendinizi geriye sarabiliyorsunuz ve oldukça uzun bir süre geriye sarabiliyorsunuz. Yani özellikle yarışlarda vesaire oldukça kullanışsız olduğunu söyleyebilirim. Ancak ne zaman işe yarayabilir? Bir yerden düşecek gibi olursanız sizi kurtarabilir veya bunu nasıl işe yarayacağı nokta aslına bakarsanız açık dünya. Açık dünyada sürekli parkurlar içerisinde olacaksınız ve bazı yerlere erişmeye çalışacaksınız. Ve tabii ki eğer ki o parkurları kaçırırsanız çok zaman kaybedeceksiniz. İşte bu geriye sarma özelliği açık dünyada oldukça kullanışlı ve mantıklı ama yarışlar esnasında pek kullanışlı olduğunu görmedim. Çok hoşuma gitmeyen bir özellik olduğunu eklemem gerek. Ve temel oynanışın yanında asıl Mario Kart World'un farklı hissettirdiği noktaya gelelim. Oyun yapısı arkadaşlar, normalde biliyorsunuz Mario Kart yarışlarında 3 turluk yarışlarda kıyasıya mücadeleler gerçekleştirdiniz. Mario Kart World'de ise bu değişmiş. İşte en büyük tartışmaların da ortaya çıktığı nokta bu. Elbette Grand Prix'lerde hala turlu yarışlar mevcut. Özellikle Grand Prix'lerin ilk ve son yarışları genelde turlu yarışlar olarak bizleri karşılıyor ama artık bir sonraki piste doğru yaptığımız yolculuklar da yarıştan sayılıyor ve bu yolculuklar genellikle uzun yollarda farklı engelleri aşarak yarışmamızdan ibaret. Ve işte benim Mario Kart World'deki en sevdiğim noktalardan biri bu oldu. Gerçekten farklı bir oyun oynuyormuş hissine kapıldım. Hatta ilk birkaç saat alışamadım çünkü o turlu yarış yapısına çok alışmıştım Mario Kart'ta. Birden böyle uzun bir ana yolda kendimi 24 kişiyle yarışta bulunca gerçekten şaşırdım. Resmen bazı noktalarda drag race yapıyorsunuz. Yani birilerinin hava koridoruna girip geçiyorsunuz, item fırlatıyorsunuz, onlar sizi geçiyor, duvara atıyorsunuz kendinizi falan filan derken ilginç bir yapıyla karşı karşıya kaldık. Bu kesinlikle bildiğimiz Mario Kart'tan uzak bir deneyim ve şahsen bu yenilikleri ben çok beğendim. Çok keyif aldım. Farklı bir oyun oynuyormuş hissine kapıldım ama şunu da eklemek lazım. Bazı Mario Kart hayranları bunu beğenmemiş ve belki de siz de beğenmeyeceksiniz. Bunu ben eksi olarak saymıyorum ama eğer ki turlu yarışlara alıştıysanız bu oyunu bayağı bir garipseyeceksiniz. Ve tabii ki sadece pistler değil, aynı zamanda grid yapısı da değişti. Artık 24 kişiyle yarışıyorsunuz ve Mario Kart hiç olmadığı kadar kaotik. Her ne kadar pistler artık daha geniş de olsa, bizim yeni hareketlerimizi destekleyecek şekilde de hazırlanmış olsa daha kalabalık bir ekip, daha kaotik bir oynanış demek oluyor. Bu da tabii ki sizlere sinir bozucu dakikalar veyahut çok eğlenceli dakikalar bekliyor demektir. Ben Mario Kart World'un kaotik yapısını, geniş pistlerini ve uzun otoyol yarışlarını oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Benim için kesinlikle artı noktalar oldu bunlar. Ama tabii ki 11 yıldır Mario Kart 8 oynuyorsanız buna alışmanız zor olabilir veya hiç alışamayabilirsiniz. Bunu da söylemekte fayda var. Ben oldukça beğendim. Tabii ki bir de bunun üstüne zaten çantada keklik olan bazı yenilikler var. Yeni eşyalar, arabalar ve karakterler. Eşyalar tarafında bazı halihazırda bildiğimiz itemların düzeltilmiş halleriyle karşılaşıyoruz. İşte örneğin elimize aldığımız para artık birden fazla para veriyor. Çünkü maksimum para sınırı 10'dan 20'ye çıkartıldı daha büyük yarışlar olduğu için. Ve tabii ki bunun üstüne yeni eşyalar da, itemlar da bizleri karşılıyor. New Super Mario Bros. DS'teki bizi dev yapan mantar buna bir örnek olabilir. Çeşit çeşit yeni eklenti var ve tabii ki bu düzenlemeler ve eklentiler kaotik oynanışa güzel bir şekilde eklenti yapıyor. Ben oyunun dengesini bozan bir itemla karşılaşmadım. Oyun zaten oldukça kaotik. Yeni arkadan gelenlere bir şans verebilecek eşyalar çıkarken öndekilere biraz daha vasat diyebileceğimiz itemlar denk geliyor. Bu noktada çok büyük bir değişiklik göremedim ben. Yeni eşyalar hoş tabii ki. Araçlar tarafında aynı şekilde bol bol yeni araç var. Güzel tasarımlara sahip hoş araçlar var. Ancak Mario Kart 8'den alınmamış bir özelliği burada eleştireceğim. Mario Kart 8'de hatırlayacaksınızdır. Araçları kendimiz kişiselleştirebiliyorduk. Boyamaktan falan bahsetmiyorum. Tekerleğini ayrı, vücudunu ayrı ve glider'ını ayrı seçebiliyorduk. Bu benim çok hoşuma gidiyordu. Ancak bu oyunda böyle bir özellik yok. Sadece araçlarımızın üstüne bir sticker yapıştırabiliyoruz. Bu stickerları da açık dünyada yaptığımız görevlerle birlikte açtığımız achievement'larla kazanıyoruz ve hiçbir etkisi yok. Bu noktada eleştirebilirim bu oyunu. Keşke arabalar eski oyunda olduğu gibi kişiselleştirilebilseydi ama bu kaldırılmış. Karakterler noktasında ise çeşit çeşit yeni karakterler bizleri karşılıyor. Örneğin inek. Evet, artık bu oyunda inekle birlikte yarışabiliyorsunuz. Karakterler ve onların görünüşleri bizleri karşılıyor. Hatta bu karakterlerin görünüşleri bizleri oyun içinde toplanabilir olarak karşılıyor ve bizlere ekstradan amaç sağlıyor. Çok önemli bir detay değil ama böyle bir nokta var. Benim bu karakterler noktasında takıldığım şey şu. Karakter seçme ekranında ana karakter ve o karakterin kostümlü hali ayrı kutucuklar olarak eklenmiş. Bu yüzden aradığınız karakterin farklı bir kostümlü halini bulmanız zor olabiliyor. Aslında şöyle bir dizayn yapsalarmış, işte Mario tıkladığımda ufak bir çarkla beraber hemen kostümünü değiştirebilseydik daha basit olurdu ama nedense böyle saçma bir dizayn tercih etmişler. Hoşuma gitmeyen minik bir detay olmuş. Oyun modlarından bahsedecek olursak oyun modları genel olarak bildiğimiz şekilde çalışıyor. Yine Grand Prix'miz var, Versus Race'lerimiz var, para savaşlarımız var ve tabii ki arena modumuz var. Bunlar olduğu gibi önceki oyunlardan aktarma olarak geliyor. Mario Kart World bizlere çıkışında 8 adet Unique Grand Prix ile karşılıyor. Umuyoruz ki ileride Mario Kart 8'de olduğu gibi DLC'lerle bu sayı arttırılır ve elimizdeki pistlerde dediğim gibi oldukça keyifli olduğunu söyleyebilirim. Ben şöyle bir cümle kurmazdım şahsen. İşte 8 tane Grand Prix var ama bunlardan 4 tanesi boş falan demezdim. Hepsi birbirinden keyifli. Hepsinin farklı özellikleri var. Hepsinin üstüne uzmanlaşmak ayrı bir emek ister. O yüzden Grand Prix sayısını yeterli bulduğumu söyleyebilirim. Yeni oyun modundan bahsedecek olursak eleme modu arkadaşlar. Yıllardır oyun sektöründe çeşit çeşit oyunlarda gördüğümüz eleme modunun birebir aynısı bu. Eğer ki o tur içerisinde belli bir sıra üstünlüğüne sahip değilseniz eleniyorsunuz. Çok özel bir yanı yok. Mario Kart'ın keyifli bir mod olduğunu söyleyebilirim. Bu modun en güzel yanı sanırım kesintisiz yarış hissini çok iyi vermesi. Direkt olarak bir noktadan son noktaya kadar yarıştığınız için eğer ki elenmezseniz oldukça diken üstünde yarışlar sizleri bekliyor. Evet, oyun modlarında aslında çok büyük yenilikler yok ama bu oyunda ilginç bir ekleme var. Açık dünya. Evet, Mario Kart World <laughs> ismini buradan alıyor diyebiliriz. Artık Mario Kart'ın bir açık dünyası var. Bildiğiniz Forza Horizon'da olduğu gibi arabanızı atlayıp istediğiniz araçla ve karakterlerle yollara atılıp keyifli arabanızı sürebilirsiniz. Ben ilk oyun duyurulduğunda da en çok buna coşmuştum. Çünkü ben başıboş dolaşmayı çok severim. Arada sırada böyle özellikle araba oyunlarında böyle açarım oyunumu, dolaşırım. Herhangi bir şey yapmam. Dolaşırım ve Mario Kart World bunu bize sunuyor. Hatta oyun çıkmadan önce yine kafamda şöyle düşünceler vardı. Ya Mario Kart'ın mekanikleri böyle oyunu açıp keyfi gezmek için yeterli midir diye düşünüyordum ama videonun geçtiğimiz noktalarında bahsettiğim gibi oynanış geliştirildiği için boş bir şekilde dolaşmak bile oldukça keyifli olduğunu söyleyebilirim ama problem aslında bu söylediklerimde gizli. En büyük tereddütlerden biri gerçekleşti diyebiliriz. Açık dünya yeterince başarılı değil arkadaşlar. Evet, eğer benim gibi gezeyim, tozayım, sağa sola bakayım, grafikleri izleyeyim, ekranın tadını çıkarayım diyorsanız evet, oldukça güzel bir açık dünya. Özel bir yanı yok. Zaten açık dünyadaki Bölgelerde Grand Prix'lerdeki bölgelerle birebir aynı. Ama diyorsanız ki ya açık dünya bana bir hikaye sunsun, işte bir noktaya gideyim oradan yarışa katılayım, bir Need for Speed oyununda ya da The Crew oyunundaki gibi açık dünyada yapılabilecek birçok şey olsun tarzı düşünceleriniz varsa olmasın. Çünkü maalesef Mario Kart World'un açık dünyası bu tarz bir yapıya sahip değil ve en büyük eleştirilerimden biri de bu olabilir sanırım. Açık dünyada yeteri kadar oyun yok. Yanlış anlamayın, bomboş değil. Yapılabilecek birçok şey var. Toplanabilirler var, minik challenge'lar var ki açık dünyaya oyun katan en büyük elementler bunlar. Bir challenge'a girdiniz, sizden kamyonu yakalamanızı isteyebilir, bir noktadan bir noktaya tam zamanında gitmenizi isteyebilir. Bu tarz mini oyunlar elbette açık dünyaya oyun ekliyor ama bunlar da ister istemez kendini tekrar edince ve çok doyurucu olmadığı için Mario Kart World'un açık dünyası maalesef yeterince tatmin edici olamıyor. Öyle ki her ne kadar açık dünyada ben oldukça zaman geçirmiş olsam da ne toplanabilirlerin ne de challenge'ların hepsini yapmaya kastım. Pek umurumda olmadı açıkçası. Daha çok keyfine gezdim. O yüzden bu noktada maalesef Mario Kart World'u eleştirmem gerekiyor. Üstüne birazcık daha düşünülmesini isterdim. Evet, belki Mario Kart dünyasında gezmek keyifli olabilir. Arkadaşlarınızla gezmek özellikle keyifli olabilir ama pek sizlere bir amaç verdiğini söyleyemem. Arkadaşlarla gezmek demişken oyunun multiplayer özelliklerinden de bahsedelim. Multiplayer tarafında bizleri şaşırtan bir gerçek yok. Yine online lobilerde yarışabiliyorsunuz. İsterseniz co-op bir şekilde, yani arkadaşlarınızla yan yana 4 kişiye kadar oynayabilirsiniz veya isterseniz yine co-op bir şekilde arkadaşınızla birlikte yan yana 2 kişi bir online yarışa girebilirsiniz. Bu tarz destekler aynen sağlanıyor. Tabii ki online bir şekilde açık dünyada vesaire gezmek de mevcut. Onun dışında ekleyebileceğim bir durum yok. Serverlar oldukça dolu, iyi çalışıyor. Ben herhangi bir problemle karşılaşmadım. Yapılan bir güncellemede ufak bir lobi bulma sıkıntısı yaşanmış sanırım bir süre ama ben hiç karşılaşmadım. Şu an gayet iyi çalışıyor. O yüzden multiplayer tarafında söylenecek ekstra bir şey yok. Ve gelelim teknik tarafa. Mario Kart hiç olmadığı kadar güzel gözüküyor. Çözünürlük, doku kalitesi, ışıklandırma vesaire oldukça başarılı. Performans tarafında da aynı şekilde oldukça sabit bir 60 FPS'te çalışıyor. Açıkçası ben Switch 2'nin ekranının 120 Hz olduğu duyurulduğunda Mario Kart World'un bir 120 Hz modunun olacağını düşünmüştüm. Böyle çözünürlüğün düşürüldüğü ve 120 FPS bir şekilde oynanabilen bir modun olacağını düşünmüştüm ama maalesef öyle bir seçenek henüz yok. Sadece 60 FPS bir şekilde oynayabiliyorsunuz ama emin olun görüntü oldukça keskin. Hatta ilk elime aldığımda şaşırdım yani, bir Nintendo konsolunda bu kadar net bir Mario oyunu oynamak ilginç geldi. Teknik taraf oldukça başarılı olmuş ve bunu yalnızca böyle işte çözünürlük güzel olmuş, performans güzel olmuş açısından düşünmeyin. Minik detaylar üstünde de çok güzel bir şekilde çalışmışlar. Örneğin ışıklandırma gerçek zamanlı bir şekilde gerçekleşiyor. Ray tracing gibi düşünmeyin. Gece gündüz döngüsünden bahsediyorum. Güneşin yerine göre gölgeler tepki verebiliyor ve aynı şekilde minik detaylara baktığımızda tekerleklerin üzerindeki lekeler olsun, toprağın verdiği tepkiler olsun vesaire bunları görebiliyorsunuz. Ufak tefek böyle güzel grafiksel detaylar eklenmiş. Ses tasarımı aynı şekilde oldukça başarılı. Motor sesleri olsun, ses efektleri olsun gayet güzel çalışıyor. Müzikler tabii ki aynı şekilde kulağınızın pasını siliyor ve müzikler tarafında şöyle bir hoş nokta var. Eski Mario oyunlarından çok güzel remixler var. Eminim ki Nintendo hayranları bunları yakalamıştır. Çok hoş detaylar mevcut. Yarış esnasında kendinizi kaptırabiliyorsunuz. Ancak burada ufak bir eleştiri sıkıştıracağım. Mario Kart World'un benim en çok canımı sıkan noktası. Müziği kapatamıyorsunuz arkadaşlar. Çok ilginç bir nokta. Evet, müziği övdüm falan, müzik güzel geliyor, ses tasarımı güzel, besteler güzel falan ama ben açık dünyada gezerken sadece motorun sesini duymak istiyorum. Öyle bir imkan yok. Neden? Çünkü öyle. Yok. Kapatamıyorsunuz <laughs> <laughs> Müziği hiçbir şekilde kapatamıyorsunuz diyebileceğiniz hiçbir şey yok. Anlamadım yani, neyse. Böyle bir iğrenç nokta var. Bunu da söylemiş olayım. Teknik taraftaki sanırım göze en büyük çarpan detay co-op oynarken karşımıza çıkıyor. Eğer ki 3 veya 4 kişiyle co-op, yani aynı ekranda yarışırsanız oyun 30 FPS'ye düşüyor ve bu beni gerçekten şaşırttı. Birazcık çözünürlüğü düşürüp aslında akıcılığı sağlayabilirlermiş ama hiç kaliteden ödün vermeyip 30 FPS'ye düşürmeyi tercih etmişler ve bu emin olun bayağı deneyimi baltalıyor. Tabii arkadaşlarla muhabbet arasındayken 30 FPS'ymiş, 60 FPS'ymiş bunu düşünmüyorsunuz ama yani can sıkıcı bir nokta. Keşke 3 ve 4 kişi oynarken de bir şekilde 60 FPS'yi koruyabilseymiş ama tabii düşününce 24 kişi falan filan derken eminim ki onun da teknik bir sıkıntısı olmuştur. Artık Switch 3'te onda 60 FPS oynarız. Ve evet, işin sonunda Mario Kart World'ü konuşmuş olduk arkadaşlar. Nintendo Switch 2'nin çıkış oyunu. Şu an için Nintendo Switch 2 güzel bir çıkış yaptı gibi gözüküyor. Her ne kadar Mario Kart fanlarının bir kısmı bu oyundan çok memnun olmasa da, eski alışkanlıklarının kaybolduğunu ve yeteri kadar içerik olmadığını söylese de ben Mario Kart World'den çok ama çok memnunum. Gayet keyifli saatler geçirdim. Arkadaşlarımla oynadım. Arada sırada handheld modunda açık dünyada geziyorum. Her ne kadar eleştirdiğim noktalar olsa da sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu haliyle çok net bir şekilde oyun 10 üzerinden 8.5'luk olduğunu söyleyebilirim. Elbette bu oyun desteklenmeye devam edecek. İleride ek paketler vesaire de eklenir. Tabii ki şundan şüpheliyim. Acaba bu oyun gerçekten bir sonraki devam oyunu mu yoksa Mario Kart 8 alttan alttan geliştiriliyor mu? Çünkü Mario Kart fanlarının bu kadar memnun olmamasını görmek beni şaşırttı açıkçası. Yani elbette herkes oyunu sevdi, metascore'u yüksek ama aşırı hardcore Mario Kart fanlarının bir kısmının mutsuz olduğunu görmek beni düşündürttü. Ha dedim, acaba bu bir ara oyun mu? Ara oyun bile olsa oldukça yenilikçi, başarılı, teknik anlamda iyi ve eğlenceli bir oyun olduğunu söylemekten çekinmiyorum. Switch 2 aldırır mı diye soracak olursanız, dediğim gibi bu türü seviyorsanız, Mario Kart seviyorsanız, Nintendo seviyorsanız elbette aldırır. Bununla keyifli oynarsınız ama bu türü sevmiyorsanız, yarış oyunları ve karting oyunları ilginizi çekmiyorsa bekleyin. Switch 2'yi size aldıracak oyun bu değil. Ne kadar başarılı olsa da. Evet, sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Mario Kart World hakkında ne düşünüyorsunuz? Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.